Hamid Kuralkan, sanat okulundan mezun olduktan sonra Karabük'te öğretmenliğe başladı. 1952'de Van'a tayin oldu. Burada ilk radyo, elektrik tamir atölyesini açarak mesleğini sürdürdü. Çevresinde Risale-i Nur'ları tenkit mahiyetinde okuyan bazı hocalar ona çeşitli sorular sorardı. O da sorulara bildiği kadarıyla cevap yetiştirmeye çalıştı. Hocalardan biri, "Sen ne biçim nur talebesisin, hem radyo tamir ediyorsun, hem de acayip şeyler söyleyen şarkı ve türküleri dinlettiriyorsun" ithamı yüreğine ağır geldi. Nurcu kimliğini kirletmemek için dükkanı kapattı. 1958'de Isparta'ya gidip Bediüzzaman'ı ziyaret etti. Daha kapıdan girerken üstadın, "Kardeşim Hamid, senin tamir ettiğin radyolarda okunan Kur'an'ın her bir harfinden sana sevap vardır" sözleriyle karşılaştı. Üstadın onu ilk görüşte adıyla ve mesleğiyle tanıması, kurumuş bir ağacın bir anda yeşermesi gibi şüpheleri dağıldı, gönlü huzurla doldu. Van'a dönerek yeniden işine başladı, her tamirde o söz kulağında yankılandı. Latin harfli risaleleri Van'a getirip dağıttı. Maddi işlerde yükselen Kuralkan ailesi hizmette de cömert oldu.